Bugün Kur'an'dan mesajlar olan İsra Suresi 36. ayet ve Mülk Suresi olan 23. ayetten bahsedeceğiz. Bizler arkadaşlar dünyaya geldiğimizde elbette Allah-u Teala bizleri yaratırken arkadaşlar pusulasız bırakmayacaktır. Dolayısıyla bizlerin rehberlik edebilecek bazı hakikatlere ihtiyacımız vardır. Allah-u Teala arkadaşlar bizlere bu hakikatleri verebilmek için Kur'an-ı Kerim indirmiştir. Kur'an-ı Kerim arkadaşlar Allah-u Teala'nın insanlığa gönderdiği son ilahi vahiydir. Kur'an insanlara Allah'ı, evreni, diğer bütün varlıklar hakkında elbette bizleri bilgilendirecektir arkadaşlar. Dolayısıyla arkadaşlar biz evrendeki kainatı, evreni, kainatı ya da yaratılmış olanların bilgisini elbette arkadaşlar bizleri başıboş yaratmayan, bizi elbette pusulasız bırakmayan Allah-u Teala'nın gönderdiği Kur'an-ı Kerim'le birlikte arkadaşlar cevaplarımızı bulacağız. Dolayısıyla arkadaşlar biz Kur'an-ı Kerim'i incelediğimiz zaman her ayetinde aslında düşünen insan için birçok mesaj olduğu bilgisine erişiyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar Kur'an'da verilen bu mesajlara baktığımız zaman İsra suresinde arkadaşlar bizde bilginin kaynakları ve bunların doğru kullanılmasıyla ilgili bazı arkadaşlar ayetler içermektedir. Dolayısıyla arkadaşlar Kur'an'da pek çok ayeti vardır İsra suresinde ama biz bu dersimizde 36. ayetinden bahsedeceğiz. İsra suresine baktığımız zaman arkadaşlar Kur'an-ı Kerim'in 17. suresidir ve Mekke'de inmiştir. 111 ayetten ibarettir arkadaşlar. Adını 1. ayette geçen İsra yani gece yolculuğu yapmak anlamına gelen Esra kelimesinden almaktadır. Biz İsra suresinin genel konu sıralamasına baktığımız zaman arkadaşlar İsra olayını, Peygamber Efendimizin İsra olayından bahsediyor. Daha sonra bazı toplumların kötülükleri sebebiyle uğradıkları sondan ki biz biliyoruz ki arkadaşlar Lut kavmi olsun ya da birçok sapmış kavmin akıbetlerini görüyoruz bu ayetlerde. Ardından Kur'an-ı Kerim'in önceki ilahi kitaplarda bulunan temel dini ve ahlaki buyrukları, işte yeniden dirilmenin mümkün olabileceği, ahiret sorumluluğu, yine arkadaşlar bizlerin şeytanın isyanından ve kötülüklerden uzak durmamız gerektiğini, bununla birlikte ibadet, namaz gibi arkadaşlar temel İslami ibadetlerini de arkadaşlar yerine getirme noktasında bazı ayetler ibaret olduğunu söyleyebilirim. İsra suresinin 36. ayeti arkadaşlar bizlere Allah-u Teala şöyle sesleniyor. Hakkında kesin bilgi sahibi olmadığın şeyin peşine düşme. Çünkü kulak, göz ve kalp bunların hepsi ondan sorumludur. Bizler İslam'daki bilgi kaynaklarındaki temel amacı neydi arkadaşlar? Bizlere hakiki ve doğru bilgiyi verebilmesiydi. Dolayısıyla arkadaşlar bizler bu bilgi kaynaklarını öğrenirken ne demiştik? Bizlere kesin ve hakikat olan bilgiyi almalı. Kesinlik barındırmayan ya da şüphe barındıran bazı bilgileri ise arkadaşlar tekrardan sorgulamamız gerektiği bilgisini biz önceki konu işlemelerimizde görmüştük. Dolayısıyla arkadaşlar bizlere verilen bazı uzuvlar vardır ve bu uzuvların arkadaşlar bazı görevleri vardır. Bu görevleri de arkadaşlar ihya edebilmeleri için yani gerçekleştirebilebilmeleri için de elbette bizlere doğru ve hakikat bilgiyi ulaştırabilecek olan bilgi kaynaklara yönelmemiz gerektiğini bizler söyleyebiliriz.
İslam dinine baktığımız zaman arkadaşlar doğru kararlar alabilmemiz için, doğru davranışlar sergileyebilmemiz için arkadaşlar her durumda bizlerin bilgiye ihtiyacı vardır. Bizler arkadaşlar bilgiye dayalı olarak hareket etmekteyiz ve dolayısıyla bizlerin edindiği tüm bilgiler kendi hayatımızın akışına dahil olmaktadır. Bu dahil olma yeteneği de arkadaşlar elbette bizleri bazen doğru sonuçlara, bazen yanlış sonuçlara getirebilmektedir. Dolayısıyla bizler doğru bilgiyi doğru inanca götüreceği bilgisine sahip olduğumuz için bizleri doğru ve hakikat olan bilgiyi yönlendirebilecek insanlara, yönlendirebilecek kaynaklara ihtiyacımız vardır. Bizler ne diyoruz? Kişinin bilgileri, haberlere, gözleme ve akla dayanmaktadır. İşte arkadaşlar bizler İsra suresinin 36. ayetine baktığımız zaman bizlere bilgi kaynaklarının doğru kullanılması gerektiğini, insanın bunlardan sorumlu olduğu gerçeğini haykırmaktadır. Dolayısıyla bizler insanın bir haber aldığı zaman ya da bir olay hakkında kesin hüküm vermeden önce ciddi bir araştırma yapmasını Allahu Teala bizlere emretmişti. Bizler zaten önceki konularımızda ne görmüştük? Bizde 3 farklı bilgi kaynağından bahsetmiştir. İşte selim akıl, salim duyular ve Kur'an ve sünnete dayalı arkadaşlar bilgi kaynaklarıyla ortaya çıkan doğru ve hakikat olan bilgiden bahsetmiştik. Dolayısıyla arkadaşlar bizler bu üç farklı bilgiyle birlikte öğrendiğimiz bütün bilgilerden sorumlu olduğumuzu ve bu sorumluluk çerçevesinde de edindiğimiz tüm bilgileri insanlığın faydasına ve yararına kullanmamız gerektiğini söylemiştik. Hatta bilgi ahlakının en temel düsturu neydi? Kişi edindiği bilgileri şayet yararına kullanabilecekse elbette kullanabilir ve bunları paylaşabilir. Şayet kişinin edindiği bilgi topluma ve insanlığa zarar verebilecek hadiseleri ortaya çıkaracaksa elbette kişi bu noktada bilgiyi insanlara paylaşma noktasında çekimsel davranabilir. Dolayısıyla bizler her edindiğimiz bilginin doğru olması için yaptığımız tüm araştırmalarla birlikte elbette bu bilginin bizlere dayattığı bir sorumluluğun da olduğu bilincine varmamız gerekmektedir. Bizler akıl ve vicdan sahibi bireyler olarak hareket ettiğimizden dolayı inanç dünyamızın kuruntularından ve yanlışlıklarına da meydan vermememiz gerekiyor. Tüm bu batıl inançlar, tüm bu şüphe barındıran bilgilerin hepsinin izole edilebilmesi için, yani ortadan kaldırılabilmesi için de bizlere en doğru olan bilgi kaynakları ile birlikte bu bilgi kaynaklarının hakikat noktasında bizlere pencere aralamasına dikkat etmemiz gerektiğini söyleyebilirim. İnsan kesin bilgisi olmadığı konularda konuşup hüküm vermemelidir. İşte bunlar yalancı şahitlik olabilir, kesin doğruluk anlamı taşımayan beyanlar ve hakikate aykırı hükümler arkadaşlar. Bizleri yanlış bilgi de olsa bu yanlış bilginin doğurduğu bir sorumluluk vardır. Bu sorumluluğun dindeki karşılığı ise arkadaşlar kul hakkı yenmesidir.
Dolayısıyla bizler herhangi bir bilgi geldiği zaman ya da herhangi bir olay ya da hadise gerçekleştiği zaman arkadaşlar bize getirilen bu bilgiye üç farklı açıdan bakmamız gerekiyor. Birinci açıya baktığımız zaman birincisi bu olayın olma ihtimali var mı? İkincisi bu olayı duyuran kimse kendi hayatında doğru ve dürüst biri mi? Üçüncüsüne baktığımız zaman arkadaşlar eğer ben bu kulağıma gelen bilgiyi yaydığım zaman bu olayı yaşayan kimseler bu konuda zarar görecek mi diye arkadaşlar üç farklı açıdan size gelen haberi değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu değerlendirme noktasında eğer kesin bir kanaate ulaşabiliyorsanız elbette sizler bu konuda söz sahibi olabilirsiniz. Fakat sizler bu üç farklı kategoride birinde dahi arkadaşlar ıskalama noktanız varsa elbette size gelen bu bilgileri yalancı şahitlik yapmaktan uzak duracak ve kul hakkı yeme noktasında da hassasiyet göstermek zorundasınız. Sosyal ilişkilerimizi zanla hareket etmek, gıybet, söz taşımak gibi olumsuz davranışlar meydana getirir. Bizler biliyoruz ki doğru veya hakikat bilgi noktasında eğer çekimserliğimiz varsa bu noktada biraz daha geri durmamız gerektiğini biliyoruz. Dolayısıyla bizler mesela burada ne diyor? Gıybet diyor. Gıybetin ne olduğunu az çok hepimiz biliyoruz. Bir kimsenin arkadaşlar lehine ya da aleyhine olarak arkasından konuşmaktayız. Gıybet dediğimiz şey sadece kişinin kötülüğü için konuşmak değildir. Kişinin haberi olmaksızın ardından iyilikle konuşmak da aynı tekabül gıybete karşılık gelmektedir. Dolayısıyla bizler kişinin hakkında doğru ya da güzel ya da yanlış ya da hatalı bir şey konuştuğumuz zaman elbette yine bu bizlere kul hakkı yenmesi noktasında günaha sebebiyet verecektir. Bu gibi arkadaşlar ki söz taşımak bizdeki ya da iftira atmak arkadaşlar bunların hepsinin sebebi nedir arkadaşlar? Bilginin bizdeki önemini kavrayamamız ve bilginin bizdeki sorumluluğunu anlayamamamız noktasındaki bazı noksanlıklarımız, eksikliklerimiz elbette bizlere arkadaşlar bu ayeti tekrar ve defa okumamızı ve bu ayeti arkadaşlar içselleştirerek kendi hayatımızda ne gibi faydalar sağlayabileceği noktasında bazı sorgulamamız ve bazı derin düşüncelere dalmamız gerektiğini ayetle birlikte görmüş bulunmaktayız. Sizler dış dünyaya baktığınız zaman bütün varlıkların ve mahlukatın vazifeleri olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ya güneşin bir vazifesi vardır ve o vazifesi geldiğinde doğar ve batar ve o vazifesi geldiği zaman arkadaşlar dünyayı aydınlatır. O vazifesi gittiği zaman dünya tekrardan karanlığa boğulur. Ya da siz bir ağaca baktığınız zaman arkadaşlar ağacın eğer görevi oksijen vermekse oksijeni vermeye devam eder. Eğer bizlere ihtiyacımızı giderecek olan nimetleri vermekse elbette arkadaşlar dallarından bizler için nimetler verecektir. Dolayısıyla arkadaşlar bizler dedik ya her mahlukatın ve her varlığın yaratılmasının bir sebebi vardır ve bu sebebin arkadaşlar bazı sorumlulukları vardır. Bizler gördüğümüz ve işittiğimiz ne varsa arkadaşlar hepsinin aslında hesap gününde bir karşılığı geleceğini biliyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar her şeyin bir vazifesi varsa ve herkes bu vazifeden dolayı Zaman geldiği zaman eğer hesaba çekilecekse elbette bizlere verilen bu uzuvların da bir sebebi olduğunu, bir vazifesi olduğunu unutmamalıyız. Bir kulağımızın, kalbimizin ya da dilimizin, bunların hepsinin arkadaşlar ayrı ayrı sorumlulukları vardır. Bir kulağın, bir gözün sorumluluğu nedir arkadaşlar? Kainata bakarak Allah'ın varlığını ve birliğini bulmakla beraber insanlığa katkı sağlayabileceğimiz her türlü iş ve ilime doğru yönlenmektir. Dolayısıyla eğer sizler kulağı, gözü vazifesi dışında herhangi bir şey için kullandığınız zaman elbette arkadaşlar, hani biz diyoruz ya, kişi kıyamet günü geldiği zaman kendisi değil artık uzuvları konuşacaktır. Gözünüz konuşacak, kulağınız konuşacak ya da kalbiniz konuşacak. Artık söz sahibi arkadaşlar vazifesini doğru bir şekilde kullanmadığınız uzuvlara düşecek. O halde arkadaşlar sizler o gün geldiğinde vazifesi için yaratılan her uzvunuzu gerektiği şekilde kullanmanız gerektiği bilgisini ulaşmış olacaksınız. Bizler de diyoruz ki gün gelmeden ya da pişmanlık duymadan herkesin vazifesi neyse o vazifeyi iştirak edebileceğiniz ortamlarda ve iştirak edebileceğiniz söz ve kelamlarla birlikte hemhal eylemenizdir. İsterseniz şimdi Mülk Suresinin 23. ayetine bakalım. Ondan önce bir Mülk Suresini tanıyalım. Mülk Suresi dediğimiz Kur'an'ın 67. suresidir. Mekke'de inmiştir. 30 ayetten oluşmaktadır. Adını ilk ayetten geçen sahip olma, hükümranlık anlamına gelen mülk kelimesinden almaktadır. Mülk Suresinin konularına şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar Yüce Allah'ın varlığını ve birliğini, büyüklüğünden bahsetmektedir. Evrendeki mülk sahibi ve hükümranlığından bahsetmektedir. Tek ilah olan ve tevhidliğinden bahsetmektedir. Daha sonra hayatın, ölümün var ediliş amacını, öldükten sonra dirilmemizi ve insanlığın ilahi vahyin uyarıcılığına olan ihtiyacı gibi arkadaşlar bazı konulardan bahsetmektedir bizlere. Mülk Suresinin 23. ayetinde arkadaşlar Allah-u Teala bizlere şöyle seslenmektedir. De ki o sizi yaratan ve size kulaklar, gözler ve kalpler verendir. Ne kadar az şükrediyorsunuz. Allah-u Teala arkadaşlar insanı yaratan, bilgi ve bilgi vasıtalığını veren kimdir? Elbette Allah-u Teala'dır. İnsanın en ayırıcı özelliği gözlem yapma ve düşünme yeteneğidir. Hani biz demiştik ki arkadaşlar Allah-u Teala bütün mahlukattan en üstün olarak insanı yaratmıştır. İnsanın en üstün olarak yaratılmasının sebebi de nedir? Akıl yeteneğiyle birlikte arkadaşlar dünyaya gelmesidir. Dolayısıyla arkadaşlar bu Mülk Suresine baktığımız zaman sizlere bu kadar çok nimet verilmişken, sizlere bu kadar çok kainatı tasarrufunuz, hizmetiniz altına verdiğim halde bana ne kadar da çok az şükrediyorsunuz diyerek insanoğlunun arkadaşlar nankörlüğünden bahsetmektedir. Ve arkadaşlar bu noktada Allah'a ne kadar çok şükretmemiz gerektiğini ve nankör olma noktasında da arkadaşlar geri durmamız gerektiğini biz ayeti kerimelerden anlıyoruz.
En güzel şükür ise nimeti verene o nimetin cinsinden bir amelle teşekkür etmektir. Biz buna şu şekilde bir tanımlama getiriyoruz. Her nimetin şükrü kendi cinsindendir. Dolayısıyla sizlere veren her bir uzvun, sizlere veren her bir nimetin kendi cinsinden bir şükrü vardır. Şükrün edası vardır. Mesela size verilen mal mülk vardır. Zenginsinizdir. Zengin olmanızın şükrü nedir arkadaşlar? İnfakta bulunmanız, ihtiyaç sahibi olan bir kimseye yardımda bulunmanızdır. Size bir kulak verilmiştir. Bunun şükrü nedir arkadaşlar? Allah'ın kelamını işitmektir. Allah'ın kelamını sadece şu demek değildir. Yani hep sürekli Allah'ı zikredeceksiniz demek değildir. Mesela bu nedir mesela? İnsanlığın faydasını sağlayabileceğimiz her türlü aslında bilgi birikimini insanlara sunmak da aynı şekilde bir nimetin şükrü olarak karşımıza çıkmaktadır. Ya da biz ibadet noktasına baktığımız zaman yaptığımız her türlü aslında ibadetin yine Allah'ı şükretme yolundan geçtiği bilgisine elbette vakıfız. Dolayısıyla bizler nankörlük etmeyecek ve Allah'ın ayetlerine gözlerimizi ve kulaklarımızı elbette kapatmamamız gerekmektedir. Bizler tarih boyunca insanlar Allah'ın ayetleri karşısında çeşitli tutumlar ve tavırlar sergilediğini görüyoruz. İnkarcı bir tutum sergileyenler hem yaratılışındaki ayetleri gözlerini kapamışlar hem de kendilerine okunan ayetleri kulaklarını tıkamışlardır. Bizde bir söz vardır arkadaşlar. Gözünü kapatan kendine gece yapar. Dolayısıyla arkadaşlar sizlerin gözlerinizi kapamanız ya da hakikate karşı arkadaşlar çekimser davranmanız o hakikatin olmadığı anlamına gelmez. O hakikatin sizin kendi uzuvlarınızı kapattığınız manasına gelir. Dolayısıyla arkadaşlar sizler kainata baktığınız zaman bu bilgi birikimiyle birlikte elbette Allah'ı bulmak ve bulmakla birlikte elbette ona ibadetler noktasında sorumluluk vazifesini yerine getirmek zorundasınız. Arkadaşlar sizler Allah-u Teala hani bir çevrenize baktığınız zaman mükemmel bir şekilde donatılan, mükemmel bir işleyiş içerisinde olduğunuz bir kainat verilmiş ve sizden istenen sadece arkadaşlar bir şey vardır. Allah'a sizlere verdiği bütün her şey için şükretmektir ve şükürle birlikte arkadaşlar Allah'ın varlığını ve birliğini tüm dünyadaki insanoğluna yaymaktır. Dolayısıyla sizlere bu kadar çok nimet veren Allah'a karşı gösterdiğimiz bu nankörlük elbette karşılıksız kalmayacaktır. Zira arkadaşlar biz baktığımız zaman her şeyin bir yaratılışını, her şeyin bir vazifesi olduğunu ve her şeyin bir karşılığı olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bizler eğer Allah'a inandık dedikten sonra vazifemiz noktasında biraz daha geri adım atarsak, dolayısıyla ne demiştik ilk başta? Gözünü kapatan kendine gece yapar. Dolayısıyla arkadaşlar bizim gözümüzü kapamamız elbette aydınlıkları karanlığa boğmayacaktır. Zira kendi içimizdeki karanlığı ortaya çıkaracaktır. Dolayısıyla arkadaşlar sizler de her zaman Allah'ın verdiği her şeye karşı bir şükür ve bu şükürle birlikte arkadaşlar her nimetin şükrünün cinsini de yerine getirmek durumunda olduğunuzu elbette unutmamanız gerekmektedir. Biz eğer üniteyi toparlayacak olursak arkadaşlar sonuç olarak şunları söylemek istiyorum.
İnsan bilgi edinme kaynaklarına ve bunu işleme vasıtalarına sahiptir. Bunlar insanı diğer varlıklardan farklı ve üstün kılan Yüce Allah'ın insana verdiği en önemli nimetlerden birisidir elbette. Ancak bu nimetler beraberinde ne demiştik arkadaşlar? Elbette sorumluluk getirmektedir. İşte hem İsra suresinin 36. ayetinde ne demiştik? İnsan bilgisinin doğruluğu hakikate ermeli ve bununla birlikte ne demiştik? Bu bilgilerin sorumluluğunu yerine getirilmesi gerektiğini söylüyordu bizlere İsra suresinin 36. ayeti. Mülk suresinin 23. ayetinde ise arkadaşlar insandan bilgi edinme yollarını iyiye ve doğruyu kullanması gerektiğini, bilgi ahlakına sahip olmamız gerektiğini bizlere söylemişti bu iki ayete baktığımız zaman. Doğru bilgi edinme vasıtaları varken bilmediği şeyin peşine düşmemesi, aksi takdirde arkadaşlar sonucuna elbette katlanacağı bilgisi bizlere verilmektedir. Şimdiki konumuz arkadaşlar bitti. Yani üniteyi tamamen bitiriyoruz. Sizlerden ricam bu üniteyi bitirdikten sonra arkadaşlar kitaplardan okuyarak tekrar bir konu anlama biçimi getirmenizdir. Şimdi konumuz bu kadar. Bitirelim.